Bana Cinder Knight'tan bahset. Nasıl düşünür? Hadi.
Spencer Wright özel efektlerde yetenekli bir yönetmendir ve ayrıca da...
Aa! Hey, bu çocuk iyi. Adamda yetenek var.
Peki, biri beni işe almadan bunu bitirelim bebek. Bilirsin.
Spencer, biz geldik.
İşgalci!
Jessica, benim Spencer. <laughs> Korumalarımdan biri. Pek de zeki biri değildir o ne yazık ki.
Seni daha önce nerede gördüm? Belki süpermarkette. <gasps> Hayır, süpermarketteki bir dergide. Evet, orada gördüm. <laughs>
Tamam, toplantı zamanı. Herkes salona. Sadece bir saniye alacak Baz.
Dostum, onu orada böyle bırakamazsın. Bu yapımcı tipler sıfır dikkat süresine sahiptir. Sıkıldığı anda maniküre falan gitmek isteyecektir.
Benim için ona göz kulak ol lütfen.
Sorun değil. Kobra, Baz devriyesinde.
Evde ne işiniz var? Tüm gün o kung fu turnuvasında olmalıydınız.
Herkes kardeşini dövüşmekten çok korktu ve kupayı ona bıraktılar.
Neden böyle giyindin ve oradaki o tuhaf adam da kim?
O Barry Bernard. Barry Bernard.
Oh, olamaz. O çok ünlü. Havuzumda meşhur bir yapımcı var. Kuaför makasım nerede?
Bakın, sakin olmanız gerekiyor, tamam mı? Beni bir yetişkin filmi için tutmasını sağlıyorum. O yüzden yetişkin numarası yapıyorum.
Spencer, yalan yanlış bir şeydir ve ilkemizi biliyorsun. Wright'lar asla yanılmaz.
Aa.
Kimse Barry Bernard'ı bekletemez.
Üzgünüm Baz. Toplantı daha bitmedi.
Vay, bu adamın efektleri bir harika.
Şimdi üstünü değiştir ve Bay Bernard'a doğruyu söyle.
Kesinlikle. Omzumu imzaladıktan hemen sonra lütfen. <laughs>
Yani büyük bir filmde saç tasarımcısı olmak istemiyorsun ve sen de bir film stüdyosunun muhasebecisi olmak istemiyorsun, ha?
Hayır, istemem. Ama danışman olmak için ölürüm. Ona benden söz edebilir misin?
Bu değişir, öyle değil mi? İşbirliği yapmaya hazır mısınız? <laughs>
Hey, ben ne olacağım? Aksiyon film yıldızı olmak istiyorum.
Tamamdır bebek. <laughs> Çok özür dilerim Baz. Rusya'daki yapımcılarımdan birinde bir sorun çıkmıştı. Biliyorsun orada muson mevsimi var.
Hindistan'da muson mevsimi.
Bak, o yüzden iyi bir yapımcı gerekiyor ve neden kontratlara biraz mürekkep sürüp ön yapıma geçmiyoruz ha?
Bana aldırma patron. Beriye çılgın stilistik yeteneklerimi göstermek istedim.
İyi bir zaman değil Jane. Barry ve ben anlaşmak üzereyiz.
Üst kısmı biraz kabarık görünüyor.
Aa!
Kobra 1, anne 0.
Ne, çekil üzerimden.
Oh, bak bana ne yaptırdın. Aa, düzelsen iyi olur.
Anne.
Anne mi?
Evet. Anemika'nın annesi. Bu adı.
Adı Jane sanıyordum.
Hayır, Anemika tuhaf bir isim olduğundan öyle diyoruz, öyle değil mi?
Ciao Barry.
İyi kurtardın kardeşim. Şimdi onu ateşe at. Hiçbir A sınıf yönetmen böyle bir şeye tolerans göstermez.
Yapamam. Beriye doğruyu söyler.
Hey Bay Bernard, çimen canavarı 3000'e bir bakın. Garajda birleştirdiğim bir şey.
Yok. Toplantılara girmek konusunda ne demiştim?
Bu haftaki harçlığınızı istiyor musunuz Bay Wright?
Aa!
Aa!
Billy!
Hallediyorum. Edemedim.
Baba, kapat şunu.
Deniyorum evlat, kesinlikle deniyorum.
Jane, yani Anemika, eve geri dön. Yani stüdyoya. Demek istediğimi anladın.
Hayya! Hayya! Ay! Ew. Ha, ha! Ben kung fu savaşçısıyım. Vurmayı deneyin.
Ne kadar da tatlı.
Bakalım bu da tatlı mıydı?
Jessica, eve geri gir. Barry, açıklayabilirim.
Zahmet etme. Ve Barry Bernard'ın filminde çalışma konusunu da unutabilirsin.